Tapumuzu aldık. Şeker fabrikasının karşısındaki yaklaşık 1,5 milyon metrekarelik bir alanda imarla ilgili süreç de tamamlandı. Şimdi altyapı işiyle ilgili olarak az bir şey kaldı. Altyapıya da başlayacağız.
Erzurum 2. Sanayi Bölgesi taşınıyor. Erzurum 2. Organize Sanayi Bölgesi'nde yaşanan zemin sorununun ardından yeni yeri için hazırlıklar tamamlandı. Organize Sanayi Bölgesi Aziziye ilçesinde bulunan şeker fabrikasının karşısındaki askeri alana taşınacak. Çalışmalardaki son durumu Erzurum Valisi Okay Memiş açıkladı.
Mevcut müteahhitin devam etmesiyle ilgili bir çalışmamız var. Onu bakanlıkla görüşüyoruz. Eğer o konuyu da çözersek inşallah haftaya neredeyse o alanda çalışabiliriz diye tahmin ediyoruz. Çok zor bir işi başardık bu şehir için.
Mevcut organize sanayi bölgesindeki fabrikalar yeni yerine taşınacak. Zemin sorunu nedeniyle boşaltılan eski yere ise güneş enerji santrali kurulacak.
Mevcut organize sanayi bölgesindeki fabrikada inşallah yeni yere taşıyacağız. Oradaki mağduriyeti de komple çözeceğiz. Bununla da kalmayacağız. GES, Güneş Enerji Santrali. Neredeyse 2 milyon metrekarelik bir alan var orada. Firmalarla görüşüyoruz. Firmalar çok bizden orayı almak istiyorlar ama biz orayı şehrin menfaatleri çerçevesinde karar vereceğiz. Biz işletebilir miyiz ona bakacağız. Çok ciddi bir sermaye gerekiyor. Eğer bunu başarabilirsek müthiş bir kaynak elde edeceğiz. Yani o krizi de ne adeta fırsata çevirmiş olacağız.
Vali Memiş, Oltu'da çalışmaları devam eden organize sanayi bölgesine ilişkin de konuştu.
Oltu Organize Sanayi Bölgesi'nde de çok güzel gelişmeler oluyor. Oranın altyapısını bitiriyoruz. İçişleri Bakanlığımızdan 8 milyon liralık bir ödenek geldi. İnşallah bir ay içerisinde Oltu Organize Sanayi Bölgesi'nin altyapısı bitirilmiş olacak. 9 tane fabrika var orada biliyorsunuz. Bir fabrikayı da biz valilik olarak yapıyoruz. Büyükşehir Belediyesi 2 fabrika yapıyor. Böylece Oltu, Narman, Olur, başka neresi var? Şenkaya, Tortum hatta o ilçelerdeki işsizlik sorununu çözeceğiz. Bu kentte, bu kent için uğraşıyoruz.